Murat, evet. Karabucak Tıp Merkezi'nin etrafındaki kamera görüntüleri. O görüntülere ulaşabilir miyiz? Tamam. Bekliyorum. Hadi haber verirsin, görüşürüz. Sevgilim. Ne oldu sana? Ne oldu sana böyle?
İyi ki buradasın. Bir daha bir yere gitme, tamam mı?
Sen hiç merak etme, ben her zaman senin yanındayım. Ne oldu anlat bakalım.
Peki işte sinirlerimi bozdu.
Bu küçük kardeşlerin asli vazifesi galiba.
Ben de biraz ağır konuştum. Tepem atınca ayarı kaçırıyorum bazen.
Sen ağır konuştun. Hayatta inan. Sen ağır konuşur musun ya? Asma sana güzel yüzünü.
Kahveler geldi. Aa, sizin geleceğinizi bilmiyordum Eylül Hanım. Sizi almadım.
Yok. Çarpıntı yapıyor bende zaten.
Hocam devam ediyor muyuz?
Evet, siz devam edin. Ben de hastama bakayım.
Tamam sevgilim.
Yapıştı sakız gibi her yerden çıkıyor ya.
Yalnız İpek ayıp etmiş.
Ben de ayıp ettim ya. Ağır konuştum. Sonuçta kötülük neslinde kızının bir suçu yok ki. Annene benziyorsun, aynı annen gibisin dedim.
Yalnız sen büyük ayıp etmişsin sevgilim. Bu hayatta kimse Nesrin'e benzeyemez.
Öyle mi? Anne babalarımıza benzemiyor muyuz gerçekten?
Yani ben onu bilemem. Ama bildiğim bir şey var. Bizim çocuğumuzun bize benzemesi şart. En çok da sana. Yani ben de biliyorum şimdi, tamam kabul ediyorum. Fena sayılmam. Ama sana benzesin ya.
Bütün bunları sen mi yaptın ya? Ne ara yaptın ki?
Evet hayatım, ben yaptım. Salatayı, her şeyi ben yaptım. Bizim için yaptım. Bak, tamam kapatıyorsun konuyu. Geçiştiriyorsun yine. Anlamaya çalışıyorum. Ama anlayamadığım bir şey var. Niye istemiyorsun?
Bir sebebi yok, istemiyorum.
Ne demek sebebi yok ya? Ben sebepsiz yere mi baba olamıyorum yani?
Sen baba olabilirsin Ali. Ama benden değil.
Vay be. Peki. Afiyet olsun.
Ali. Ali. Tamam. Biraz ağır oldu. O lafı unutabilir miyiz?
Ağır oldu Eylül. Evet ağır oldu. Nasıl unutacağız o lafı şimdi biz? Sen bana şunu söyle lütfen. Biz seninle çocuk yapacak mıyız, yapmayacak mıyız?
Ama sen de çok üstüme geliyorsun. Biraz zaman ver bana.
Ya sen niye zaman istiyorsun hayatım? Sen benden niçin zaman istediğini söyler misin lütfen? Tamam ben sana saygı duyuyorum ama sen de bana saygı duy lütfen. Bak ben 41 yaşında adamım. Sen beni sevmiyor musun?
Seviyorum tabii Ali. Saçmalama, tabii ki seviyorum.
E o zaman biz niye çocuk yapamıyoruz? Yani ben de bunu anlayamıyorum. Kusura bakma lütfen.
Seninle bir alakası yok ama bunun.
Hayatım ne demek benimle bir alakası yok ya? Ya benimle bir alakası yoksa kiminle alakası var? Kocanım ben senin değil mi?
Tamam. Özür dilerim.
Tamam. Zamansa zaman. Bekleyeceğim. Ama çok bekletme lütfen, olur mu? Ben artık gerçek bir aile olalım istiyorum. Çocuğumuz olsun istiyorum ya. Bu kadar net. Bu ameliyata tek başına girmene izin vermiyorum. Sandığından çok daha kritik ve komplike bir vaka.
Hayır, ben tek başıma gireceğim.
Bu yersiz cesaretin nedeni ne?
Kendime güveniyorum.
Bu güzel. Ama Oğuz yüzünden yapıyorsun. Buna izin vermeyeceğim. Ameliyata ben de giriyorum. Seni yalnız bırakmayacağım.
Lütfen sen karışma.
Eylül.
Merak etme, sadece kazanacağımı bildiğim kavgalara girerim.
Baba olmak zor. Kardeşine babalık yapmak da zor. Küçücükken yetim kalmış bir çocuğa babalık yapmak da.
Senin baban başardı. Çok iyi bir baba oldu. Berat da başaracak.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet. Ben de suçladım onu. Uyanınca ona bir özür borcum var. Hakan'ı alacaklardı, unuttum.
Eylül, sana söylemem gereken bir şey var.
15 dakikaya dönmüş olurum. Hemen konuşuruz, tamam mı? Şaşırdınız mı?
Hayır.
Nasıl yaptın bana da öğret. Aletsiz kateteri nasıl taktın?
Çok heveslisin. Öğrenmeye isteklisin. Bu gerçekten çok güzel. Ama isteme şeklin yanlış. Kabasın kaba. Bu konuda biraz kendini geliştirmen lazım.
Kaba mı?
Evet. Yıllar sonra tekrar karşılaşıyoruz ve benden istediğin ilk şey bu mu?
Gayet iyi olduğunuzu görüyorum. Niye yapmacık sorularla vakit kaybedelim?
Bana laf mı çarpıyorsun Eylül?
Yo, direkt söylüyorum.
Gülme. Bu sefer komik değildi.
Pardon hocam.
Bekle. Sorun ne? Neden bana böyle soğuk davranıyorsun? Aynı şeyi lisede de yaptın. Beni hayatından ittin. Sana yardım etmeme izin vermedin. Sonra da serserinin tekinin motorunu atladın, çekip gittin. Ne yapıyor acaba şu anda o serseri?
Gerçekten bunu merak ettiğin için mi arayıp durdun beni?
Hayır. Neler yaptığını merak ediyorum.
Görüyorsun işte cerrah oldum. Birkaç hastanede çalıştım, şimdi de buradayım. Hiç evlenmedim. En yakın arkadaşım hala lisedekiyle aynı. Esma, hatırlarsın.
Okulda ilk gün onun yanına oturmuştun. Kopmayacağınızı biliyordum zaten.
Bir sürü ilişki gördüm. Evlerinden, karılarından kaçmak için gece nöbeti tutmak isteyen yığınla erkek doktor tanıdım.
Bunu neden bana anlatıyorsun?
Evliliğin kutsal bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
O zaman öyle davran.